Diyor, benim siyasi görüşüm zaten belli. Dolayısıyla <laughs> yani
Açıkladınız da bunu.
Evet, onu da soracaktık.
siyasi görüşle ilgili bir problemimiz yok. Ee, siyasi görüşüm de değil. Hani benim benim için e, ben mantıklı bir oy verenim.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığım zaman e, içlerinde en doğrunun, yani şimdilik oy verebileceğim partinin AK Parti olduğunu düşündüğüm için ve istikrardan yana olduğum için, işte bak bir yaklaşık kırk beş gün oldu falan, daha hükümet kurulmuyor.
Hı hı.
O yüzden AK Parti'ye verdim. Siyasi görüşüm olduğundan değil yani. Bir siyasi görüşüm de yok ayrıca, sağ sol falan gibi. Ya bir an evvel kurulsa, hani herkes de önüne baksa, çünkü artık iki bin on beşi kaybettik gibi görüyorum.
Şu anki durum nedir? Evet.
Hani iki bin on bir daha erken seçim olur. Kasım'da bir seçim hükümeti kurulur. Ee, ondan sonra iki bin on altının da muhtemelen tabii ondan sonra yine aynı tablo çıkarsa şey matematik olarak ee, tekrar bir istikrarsızlık yaşamak. Yani Türkiye'nin aşama yapıyor, müthiş ilerlediği bir e, ortamda belirsizlik yatırımcıyı ve tüccarı etkiler. Dolayısıyla ekonomiyi de etkiler.
Hı hı.
Ekonomiyi etkilerse halkı da etkiler. Ee, ben bir an evvel hükümetin kurulmasını bir şekilde istiyorum. Ha, kuramazlarsa da yapacak bir şey yok. Anayasa ne diyorsa olacak zaten.